Kuşburnu çekirdeği yağı ne işe yarar? Cilt, saç ve yüz bakımında en sık kullanılan maddelerden biri olan kuşburnu çekirdeği yağı, iyileştirme özelliği sayesinde cilt ve saçta yenilenme sağlayabilir. Cildinizi nemlendirir. Düzenli olarak kullanıldığında, kullanıcılar tarafından iyi bir nemlendirme olduğu gözlemlenmiştir. Özellikle kuru ciltler için iyi bir nemlendirme sağlamaktadır. Yaşlanma karşıtıdır. İçeriğinde bulunan C vitamini, yaşlanma karşı etki oluşturmakta ve düzenli kullanımda etkilerini görebilirsiniz. Cildin sıkılaşmasını sağlar. Cildin daha sıkı görünmesine ve sıkılığını yenilemesine yardımcı olur. Cilde parlaklık sağlar. Cildiniz için doğal bir parlaklık sağlayıcıdır. Leke karşıtıdır. Ciltte oluşabilecek lekeleri veya oluşmuş lekelerin giderilmesine yardımcı olur ve cilt tonunu eşitler. Makyaj çıkarma. Su ile birleştirilip, makyajınızı çıkarmanıza yardımcı olur. Ayrıca kuşburnu çekirdeği yağını, bacak, el, dirsek ve ayaklarınızda da kullanabilirsiniz. Cildinizde ve vücudunuzda sertleşmiş olan yerlerin yumuşamasını sağlayacaktır. Özellikle, kuru ciltlerde cildin nem dengesini sağlar. Kuşburnu çekirdeği yağının faydaları nelerdir? Kuşburnu çekirdeği yağı faydaları incelendiğinde, içeriğinde bulunan C vitamininin çeşitli alanlarda kullanım sağladığı görülür. Onarıcı etki sağlayan C vitamini, farmakolojinin yanı sıra kozmetik sektöründe de büyük önem taşır. Kuşburnu çekirdeği yağı faydaları arasında cilt ve saç bakımı öne çıkar. Uygulanan bölgeyi düzenli kullanımda hızlı bir şekilde onaran bitkisel yağ, canlı ve sağlıklı bir görünüm kazanmanıza olanak tanır. Kuşburnu çekirdeği yağının cilde faydaları nelerdir? Kuşburnu çekirdeği yağı, cilt için son derece faydalı bitkisel yağlar arasında bulunur. Zengin içeriği ile beğeni kazanan bitkisel yağ, mucizevi özelliklere sahiptir. Yoğun nem içeren ürün, özellikle kuru cilt tipi için uyumludur. Çatlak ve kızarıklık gibi sorunların azaltılmasına imkan tanıyan kuşburnu çekirdeği yağı, cildi derinlemesine nemlendirmeye destek olur. Antioksidan özelliklerine sahip olan kuşburnu çekirdeği yağı, ciltte bariyer oluşturarak serbest radikallere karşı cildi korumaya yardım eder. Bu koruma, cildin kırışmasını yavaşlatarak yaş alma belirtilerini azaltabilir. Doğal bir güneş koruyucu olarak da bilinen kuşburnu çekirdeği yağı, U V ışınlarına karşı cildi koruyabilir. Güneşlenme sonrası yanıkların hafifletilmesini de sağlar. Cildin yenilenmesini destekleyerek yaraların iyileşmesine yardımcı olur. İltihaplanmayı azaltan kuşburnu çekirdeği yağı faydaları, sivilce ve akne gibi problemlerin önlenmesinde büyük rol oynar.
Cildi yenileyerek sıkı ve canlı bir görünüm elde etmenize yardım eder. Leke karşıtı yapısıyla ilgi odağı haline gelen kuşburnu çekirdeği yağı, ciltteki lekeleri azaltırken lekelerin oluşumunu önlemeye destek olarak cildin pürüzsüz bir görünüme kavuşmasını sağlayabilir. Kuşburnu çekirdeği yağının saça faydaları nelerdir? Kuşburnu çekirdeği yağı, özel yapısı ile saçta da kullanıma uygundur. Kuşburnu çekirdeği yağı faydaları, çeşitli şekillerde kullanıldığında saça birçok açıdan etki eder. Yenileyici özelliği sayesinde saç derisini besleyerek saçın sağlıklı bir şekilde uzamasına destek olabilir. Saç derisini nemlendirerek kuruluk ve kepek gibi sorunlardan kurtulmanıza olanak tanır. Saçı kökten uca besleyerek canlı ve sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Kuşburnu çekirdeği yağının yüze faydaları nelerdir? Kuşburnu çekirdeği yağı vücudun her noktası için kullanıma uygun olan bitkisel yağ, son derece faydalı bir yapıdan oluşur. Yaşlanma karşıtı yapısı ile dış etkenlere en sık maruz kalan yüz bölgesinde meydana gelen kırışıklık oluşumunu azaltabilir. Kuşburnu çekirdeği yağı yüzünüzün sağlıklı ve canlı görünmesini sağlayabilir. Parlaklık sağlayan yapısı sayesinde makyaj öncesi baz olarak kullanıma uygundur. Su ile seyreltilerek doğal bir makyaj temizleyici olarak uygulanabilir. Sivilce ve aknelerin oluşmasını önleyen kuşburnu çekirdeği yağı, var olan lekelerin görünümünü hafifletirken, yeni lekelerin ortaya çıkmasını önleyebilir. Cilt tonunu eşitleyerek pürüzsüz bir görünüme ulaşmayı sağlayabilir. Kuşburnu çekirdeği yağının içerisinde bulunan maddeler, cildin nemlendirilmesine olanak tanıyarak kuruluğu azaltabilir. Burada verilen bilgiler reçete niteliği taşımaz. Bir uzmana danışmadan kullanmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.